Ay geliyorum ben.
Evet ne oynuyoruz bugün Arda abisin bir taneleri?
Beş, yedi, on.
Kör maymun Meyra gel. Ben sana veririm maske gel.
Biz proyuz pro pro.
3, 5, 7, 10.
Sen de pro be.
Bizim takım şampiyon belediye.
Sesime gel.
Geliyorum.
Sesime gel.
Ateş oynuyor mu?
Ne?
Evet.
Gel gel evet evet.
Nasılsın Dilek abla? İyi valla.
Dünyanın en malı
Ebe.
Ateşe be. Ateşe be. Ve ben
Ateş ebesin.
Değil abi. A- Arda abi değil devam. Yine bir şeyler yapıyor. Arda abi de yakalamaya çalışıyor. Bugün günlük haberlerde bunlar var. Kafana çarpmaktan iyidir Arda abi.
Neredesin?
Biraz serinle istiyorsan. Rico, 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 Rico. Hadi. Sen Rico. Rico.
Nereden geldi o ses? Ah. Ta ta.
Rico. Ya Arda abi bana ne?
Ebe.
Oğlum Emir Emir abi Arda abi.
Emir ebesin.
Ne niye? Arda verir misin? Ben takmak istiyorum. Ar, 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 dur dur Emir. Emir sen sayma Arda abi saysın bir daha.
Ben sayacağım.
Arda abi saysın. Ya Arda abi saysın.
Oğlum ben sayıyorum.
Görürsün sen oradan.
Emir ebe hadi.
Hayır Arda abi sen say.
Bir de gözümü kapatacağım.
İyi ben ebeyim hadi.
Arda abi ya hadi yürü git ya. Yürü git.
Ha, ha- hayır Emir.
Tamam Emir ebe hadi.
Emir hayır.
Yürü git yürü git.
Arda abi siktir git.
E, Emir sen görüyor musun oradan? Görüyorsun Emir sen oradan.
Görmüyorum oğlum. Zaten buradan bakmayacağım.
Ya görüyorsun görüyorsun.
Gözümü kapatacağım mal.
Beyaz o beyaz beyaz görüyorsun.
Mal gözümü kapatacağım.
Geç abi geç.
Şan. Ne oynamak istiyorsun?
Arda abi geç sen say.
Tamam bekle.
Buradan bak. Abi çık diyor.
Hadi Emir.
Ben bir yere açacağım abim istedi.
Abi gözüküyor gözüküyor anla.
Gözümü kapatacağım anla şunu.
Emir başla.
3, 5, 7, 10 bizim takım şampiyon.
Bak Arda abi de var onu alırsın. Arda abi sen de bunu.
Ben sana vereyim tamam mı?
Var mı ondan? Var mı?
Sen ver onu ben sana vereyim.
Baba. Baba her şey baba.
Hadi başla.
Ben başlamadım.
Yes.
Allah Allah bu mal ne işte.
Eyvah koptu.
Bundan diyorum ya.
Veririm ben sana.
Hadi Arda abi başla.
Hadi Emirciğim. Arda absin canlar hadi.
Hadi. Ay. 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 Yakaladım seni.
Hadi.
Yakalayamazsın.
Sesime gel.
Sesime gel sesime. Ne? Hayır. İyi yakaladım sizi.
Kay Ömer, Ömer kay Ömer.
Arda abi bebesin az önce.
Ömer ya.
O yüzden açtım.
Ben ebeyim.
Emir gelsene. E, Emir, Emir gel biz beraber sayalım. Aşağı in aşağı. Aşağı in. Ar, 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 Arda dur daha sayma.
3, 5.
Arda dur daha sayma.
Hayır ben sayacağım ben ben.
Sen mi sayacaksın?
Hayır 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 hayır.
Sen düşersin ama.
Emir, Emir gel.
Ben ben saymak istiyorum ama ya.
Tabii saysın bir kere.
Ya Arda abi.
Gözümü kapattım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on iki, on üç.
İnşallah.
Hadi devam.
Arda sen say. Biz bununla Emir'e taktik verdim.
Meyle beraber sayalım gel. 3, 5, 7, 10. Bizim takım şampiyon böyle böyle.
Yapışın!
Ya lütfen ya.
Lol bebek.
3, 5, 7, 10. Bizim takım şampiyon böyle böyle.
Hadi beni yakala.
Ebe.
Oynamıyorum. Adım ne?
Ebe.
Arda bir dur ettirme.
Arda
Bilmiyorum.
Ömer ebe.
Hayır Ömer abi değil Arda abi.
Önce ben yapışayım ya. Ben yapışayım.
Tamam ben ebeyim.
Ya Ar- Arda abi oradan yine saysana ya.
Ayol.
3, 5, 7, 10. Bizim takım şampiyon. Bebele bibere.
Ben geldim. Ben geldim.
Hadi beni yakala Evelyn. Hadi oradan iner misin?
Emir ebesin.
Evet. Hadi beni.
Emir ebe hadi Ömer.
3, 5, 7, 10 bizim takım şampiyon.
Oynamıyorum ki.
Arda abi kokun geliyor.
Baktın.
Evet. Bana dokundun mu?
Hayır baktın.
Ama Arda abi sen evvela, sen bana dokundun mu?
Evet ki.
3, 5, 7, 10. Bizim takım şampiyon bile
Bak ve gözünü takmak iyidir ya. Arda.
Ya Arda abi Arda abi oradan başlıyorsun. Ö- Öyle ben.
Hadi.
Ya ben değilim ben.
Sensin.
Hayır. Ya ben Ya ben
Gel meydan. Ateş. Ne oynayacaksın?
Ne oynayacağım?
Gel. Ne oynayacağız gel.
Söz vermiştik. Hava sıcak ya o yüzden çıkardım.
İyi yapmışsınız. Hadi kör maymun oynuyoruz. Geçin. 3, 5, 7, 10. Bizim takım şampiyon böyle.
Arda mal oradan başlıyor.
Ya Arda abi git oradan başla ya.
Lan.
Gelin.
Ben burada kal.
3, 5, 7, 10. Bizim takım şampiyon böyle bir
Selamünaleyküm.
Arda böyle ilerlemiyor mal mısın?
Kaydıraktan. Sesime ne? Sesime ne? Sesime gelme. Sesime gelme. Arda abi sonra da diğer bir parka gidelim.
Gideriz gideriz Salih'cim gideriz.
Hey gözünü açma.
Hadi.
Oynamıyorum gözünü aç. Ben de oynamıyorum.
Gözümü mü açtım?
Sen de oynayak mı oyun?
Ya ne yapıyorsun?
En sevdiğim ya.
Nedir gibi şeyler yapıyorum Minecraft'ta falan.
Oynamıyor musunuz?
Oynamıyoruz ya.
Ne oynayalım?
Burada toplantı yapıyoruz görmüyor musun?